Milattan önce 3000 yılına kadar uzanan tarihi, iki nehir arasındaki bereketli toprakları, sırtını Toroslara dayamış, ayaklarını Akdeniz'e uzatmış, dünyanın en bereketli üç ovasından birinin başkenti. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir numaralı vilayeti Adana ve Adana ekonomisinin lokomotifi Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi. Türk sanayisinin güneydeki üssü. Tarih 29 Mart 1973. Bakanlar Kurulu, Adana Organize Sanayi Bölgesi'nin Adana-Ceyhan D400 karayolunda, Misis'in kuzeyinde tarıma elverişli olmayan 1590 hektar alan üzerine kurulmasına karar verdi. İlk müteşebbis heyet, dönemin valisi Lütfi Fikret Tuncel başkanlığında 21 Nisan 1977'de oluşturuldu. 1978 yılında bölgede istimlak çalışmaları başladı. 1980 yılında müteşebbis heyet tarafından Adana Ticaret Odası'nda bir oda kiralandı. 1983 yılında bölgenin altyapı ihalesi yapıldı. Temeli ise 1984'te dönemin Başbakanı Turgut Özal tarafından atıldı. Bu heyecan uzun sürmedi. Üç kısım olarak planlanan altyapı çalışmaları birinci kısımda devam ederken 12 Şubat 1990'da arsa satışlarına törenle başlandı. Adana aşığı kimliğiyle bilinen Hacı Sabancı'nın girişimleriyle Bossa 4'ün organize sanayi bölgesinde kurulmasına karar verildi ve 1990'da inşaata başlandı. Ancak bölgede su bile yoktu. Bu yüzden bir havuz oluşturulup tankerlerle buraya taşınan sularla fabrika inşa edilmeye çalışılıyordu. Bir başka ifadeyle dökme suyla fabrika kuruluyordu. 1998 yılının Haziran ayında bölgede ilk kazmanın vurulmasını sağlayan Hacı Sabancı'nın amansız hastalığı iyice ilerlemişti. Dönemin Adana valisi Oğuz Kağan Köksal, müteşebbis heyete bölgeye Hacı Sabancı'nın adının verilmesini önerdi. Öneri oy birliğiyle kabul edildi. Hacı Sabancı, bölgeye adının verilmesinden sadece 24 gün sonra 26 Haziran 1998'de tedavi gördüğü İstanbul'da hayatını kaybetti. Vasiyeti üzerine cenazesi Adana'da toprağa verildi. Hacı Sabancı'nın ölümünden bir gün sonra 27 Haziran 1998'de ise kent adeta ikinci depremi yaşadı. Merkez üssü Ceyhan olan depremde bölgedeki tesislerde zarar gördü.
2000'li yıllara doğru ilerlerken bölgedeki sanayicilerin sıkıntıları devam ediyor ancak seslerini duyuramıyorlardı. Bu nedenle bölge yatırımcılarından iş insanı Hilal Atilla Aksöz, sanayicilerin sesini duyurmak için 1999 yılında Organize Sanayi Bölgesi İş Adamları Derneği'ni kurdu. Bölge sanayicisinin sesi artık daha gür duyulmaya başlamıştı. 2000'li yıllara girerken Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi'nin cazibesi artmıştı. Kullanma suyu gelmiş, atık su arıtma tesisleri devreye girmiş ve altyapıda önemli ilerleme kaydedilmişti. 2000 yılında bölgenin ilk banka şubesi olan Akbank hizmete açıldı. Tarih 12 Nisan 2000. Bu tarihte organize sanayi bölgeleri için kilometre taşı olan Organize Sanayi Bölgeleri Kanunu çıktı. Bu sayede Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi'nin tüzel kişiliği Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nca 2001 yılında onaylandı. Artık bürokratik işlemler hızlanmış ve bölgenin altyapısının dışındaki ihtiyaçlarına da çözüm bulma çabaları başlamıştı. 2002 yılında bölgeye çarşı merkezi kurularak hizmete açıldı. 2003 yılında hayırsever iş insanı Hacı Oğuz tarafından yaptırılan bölgenin ilk camisi ibadete açıldı. 2004 yılında bölgenin kuruluş protokolü Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nca onaylandı. 2006 yılında bölge sanayicisine doğal gaz arzı başladı. 2007 yılında bölgeye elektrik dağıtım lisansı verildi. 2008 yılında çevre ve doğaya saygı misyonuyla hizmet veren bölge, ulusal çaptaki yarışmada en çevreci OSB ödülünün sahibi oldu. Tarih 24 Eylül 2010. Bu tarihte Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi için bir milat başladı. Organize Sanayi Bölgeleri Kanunu kapsamında bölgenin yönetimi sanayicilerin oylarıyla seçildi. Böylece bölgenin yönetim kurulunun tamamı tarihinde ilk kez sanayicilerden oluştu. Yani eli taşın altında olanlar artık yönetimdeydi. 2011 yılında bölgenin 360 hektarlık ikinci ilave alanında altyapı çalışmaları tamamlanarak parsel satışları başladı. 2012 yılında Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi adeta şahlanmaya başladı ve dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan bölgedeki 36 tesisi aynı anda hizmete açtı.
Bu tarihten itibaren bölgede yenilikçi hizmetler ve ilkler ard arda gelmeye başladı. Bölge Müdürlüğü binası, logosu ve kurumsal kimliği yenilendi. Gümrük Müdürlüğü açıldı. Ortak İş Sağlığı ve Güvenliği Birimi kuruldu. Bölgeye Enerji Yönetim Sistemi belgesi verildi. İşkur Şubesi açıldı. Noter hizmeti getirildi. İstihdam Bürosu açıldı. SGK Şubesi açıldı. 2013-2014 eğitim öğretim yılında sanayicinin nitelikli eleman ihtiyacına cevap verecek Özel Teknik Meslek Lisesi açıldı. Bölge yönetimi, sanayicinin ihtiyaç duyduğu tüm hizmetleri bölge sınırları içine taşıyarak hizmet yelpazesine her geçen gün yenilerini dahil ediyordu. 2014 yılında atık su arıtma tesisinin kapasitesi 36 bin metreküp günden 72 bin metreküp güne çıkarıldı. Sanayici ve çalışanlarına eğitim desteği sağlamak amacıyla AOSB Akademi kuruldu. Bölgeye mükemmellikte kararlılık belgesi verildi. İtfaiye araç filosuna takviye yapıldı. Bölge büyüdükçe büyüyor ve artık kabuğuna sığmıyordu. 2015 yılında 3. ilave alan çalışmaları başlatıldı. Bölge içinde ticaret merkezi açıldı. Çatalan içme suyu bölge sanayicisine verilmeye başlandı. Sanayicileri teşvik için En Yeşil Fabrika yarışması başladı. Hayırsever iş insanı Arif Uçurum tarafından yaptırılan bölgenin ikinci camisi ibadete açıldı. 2016 yılında Kadın Sanayiciler Platformu kuruldu. Hizmet kalitesini uluslararası standartlara taşıyan bölge, mükemmellikte 4 yıldız ödülünün sahibi oldu. Elektrik dağıtım şebekesinin 7/24 izlenebileceği SCADA sistemi kuruldu. 5 yıldız konforunda otel projesi hazırlandı. 2019 yılında tüm kamu kuruluşlarının tek çatı altında toplandığı Kamu Kampüsü açıldı. Üniversitelerin bilgi gücünü üretime dönüştürecek işbirliği çalışmaları kapsamında 6 üniversite ile protokol imzalandı. AOSB Meslek Yüksekokulu işbirliği ile sanayiye uygulanabilir proje yarışması ve kariyer günleri başladı. Bölgenin 20-30 yıllık enerji ihtiyacını karşılayacak TEİAŞ Şalt Merkezi projesi başladı. Bölgeye ulaşım alternatifi olacak otoban 2. bağlantı kavşağı inşaatı başladı. 599,5 hektarlık 3. ilave alan yer seçimi kesinlik kazandı. Adana Organize Sanayi Bölgesi, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın enerji verimli motorların teşvik edilmesini amaçlayan TEVMOD projesinin pilot uygulama bölgesi seçildi.
Sanayicileri dijital dünyayla buluşturan OSEO projesi hayata geçirildi. Sanayicilerin rekabet gücüne katkı sunmak amacıyla kümelenme çalışmaları başlatıldı. Sanayiciye daha uygun fiyatlarla elektrik temini için Elektrik Enerjisi Tedarik Toptan Satış AŞ kuruldu. Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi, doğalgaz toptan satış lisansını alan ilk OSB oldu. Yeni teknoloji ve metotların sanayiye kazandırılması amacıyla ulusal çapta sanayi odaklı Ar-Ge İnovasyon Proje Yarışması başladı. Bölge AOSB organik çatısında çalışanların emeğiyle bölge sahasında üretilen ürünleri katılımcıları ve konuklarıyla paylaşmaya başladı. Sosyal ve kültürel faaliyetleriyle kente değer katan bölge, sanayiciler ve çalışanlarıyla bölge personeline yönelik etkinliklerle de hizmetlerini taçlandırdı. 2021 yılında yaklaşık 100 hektarlık 4. ilave alanda kamulaştırma işlemleri tamamlandı. Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi bölgede hizmet vermeye başladı. Çukurova Üniversitesi Sağlık Merkezi Projesi Poliklinik Protokolü imzalandı. Her projesinde çevreye ve doğaya saygılı adımlar atan bölge yönetimi, artan enerji ihtiyacını çevreci yöntemlerle karşılamak üzere GES projesini hayata geçirdi. Ar-Ge ve Tasarım Merkezi İstişare Kurulu oluşturuldu. Bölge yönetimi, Türkiye'nin ihracatında kritik öneme sahip olan Yeşil Mutabakat'ın yol haritasını çizdi. Böylece katılımcılarının kriterlere uyumuna öncülük etmeye başladı. Bölgenin tam güvenliği için MOBESE projesi devreye girdi. Bölgenin kurumsal kimliğiyle bütünleşen giriş tagı yenilendi. Atık su arıtma tesisinin kapasitesi 72 bin metreküp günden 90 bin metreküp güne çıkarıldı. İtfaiye araç filosuna takviye yapıldı. Tam donanımlı itfaiye merkezi projesi inşaatı için somut adımlar atıldı. Girişimcilik ruhunu ateşleyecek Kuluçka Merkezi kurma çalışmaları başladı. Bölge içinde tam donanımlı poliklinik hizmeti verecek Çukurova Üniversitesi Balcalı Hastanesi AOSB Sağlık Tesislerinin temeli atıldı. Bölgenin toplam alanını 6.000 hektarla Türkiye'nin en büyük organize sanayi bölgesi yapacak 5. ilave alan çalışmaları başladı. Yaklaşık yarım asır önce atılan tohumların meyvelerini verdiği Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi 2021 yılı sonu itibariyle 2290 hektar alanda 553 parselde 32'si yabancı sermayeli toplam 478 firma, %100 doluluk, 37.300 istihdam, yıllık 1,5 milyar dolar ihracat, ISO ilk 500'de 17, ikinci 500'de 14 ve TİM 1000'deki 17 firmayla kentine, bölgesine ve ülke ekonomisine değer katmaya devam ediyor.
Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi, ülkesini seven ve bu sevgiyle üreten sanayicileriyle büyüyor, güçleniyor. Her fabrika bir kaledir. Üreterek savunacağız şehirlerimizi. Mustafa Kemal Atatürk.